Sevgili Kova Burcu, özellikle Mart ayında parayla ilgili hoş bir döneme başladığınızı, 7 Mart'tan itibaren tam 2,5 yıl boyunca artık sizin burcunuzu terk edip giden Satürn'den parayla ilgili hem bir sınav hem bir bazı fırsatlar ve bakalım bunları iyi değerlendiriyor musun diyerek gelecek olan iş, para ve sağlık, dolayısıyla yeni bir işin başlangıcı ama en çok da para konusunda yeni bir dönem başlatıyorsunuz. Evet, aksilikler olabilir. Çünkü Satürn aksiliklerle de sınav verir. Bir iş verip de sonra geri almasıyla da sınav verebilir. Yani bir baş öğretmen edasında. Bakalım tepki ne olacak diyecek. Bu ay biraz para biriktiremeyebilirsiniz, kenara koyamayabilirsiniz. Çünkü bu ay çokça açıldınız. Şubat ayında özellikle iyilik hareketlerinde bulundunuz. Kova zaten kolektife hizmet eder, kendinin dışındaki herkese parasını dağıtır. Bana paraları geçmesin de benden gitsin diyecek olabilir. Dolayısıyla biz Kova'dan daha azını beklemeyiz. Parayla ilgili gündeminiz Güneş de Balık burcunda olduğu için resmen sınav halinde ve de şu an saçıyor olabilirsiniz. Bu ay 7 Mart'ta bir de Başak Burcu üzerinde, Başak Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunayımız var. 16 derece Başak demek Başak'ta ve Balık'ta, İkizler'de ve Yay'da Güneş ya da Ay ya da Jüpiter'iniz varsa, kişisel gezegenleriniz varsa, Venüs'ünüz varsa o zaman doğrudan olumlu etkileneceğiniz bir dolunay demektir. Bu dolunay sizinle ilgili para konularını, özellikle parayla ilgili konuları aşikar ediyor. Yani şöyle gizli bir konunun açığa çıkması değil burası. Orada destek var. 8. ev alanı, yani başkalarının parası konusunda bir takım destekler var. Kredi olabilir. Miraslı bir konunun sınavı, yani mahkemesi varsa bununla ilgili sonuç alabilirsiniz. Bazı insanların insafa gelmesi ve sizinle hemfikir olması bu ay söz konusu. Aynı fikirde olduğumuz insanlar bir araya geldik diyebilirsiniz. Kardeşler olabilir özellikle. Bir mirasın paylaşımı da söz konusu olabilir. Burada bir görevi tamamlama dürtüsü var. Burada bir üzerine düşen sorumluluğu yapma ihtiyacı var. 8. evinizde böyle bir Başak Dolunayı operasyon anlamında da bazı sağlıkla ilgili sorumluluğunuzu yerine getirmek, belki ufak tefek ameliyatlar için onay zamanı, operasyonlar için iyi bir dönem diyebilirim. 5 ve 6 Mart haricinde. Onun dışında da bana sorabilirsiniz. Bu arada sevgili kovalar, Güneş'in ikinci evinizi aydınlattığını söylemiştim. Parayla ilgili çokça fırsatınız 21 Mart'a kadar olabilir. 21 Mart'tan sonra ise elinize geçen parayla iş kurmak gibi. Yani artık 3. ev alanınızda bir Güneş var, Merkür var.
Yani ticarete niyet ettinizse 21 Mart'a kadar efor sarf eder. Bir takım kazanımlarınız olur. Paranın gelecek haberini alabilirsiniz. Yani mutlaka kazanımlar konusu var. Çokça harcıyorsunuz. Şubat'taki gibi harcamayın. Ama aslında Şubat'ın son 5 günüyle Mart bir bütün gibi düşünebiliriz. Harcamaya devam ediyorsunuz. Organizasyon var. 21 Mart'tan sonra ise bir düzen oturtuyorsunuz. Bu düzen Güneş'le geliyor. 21 Mart Zodyak yılının başlangıcıdır. 21 Mart'tan bir gün sonra 22 Mart'ta, 23 Mart'ta belki iş kuracak olabilirsiniz. Oysa ki 3. evinize Güneş gelişi çok iyi bir ticarete de işaret ediyor aynı zamanda. Kursanız da ne iyi olur yani. Gelelim 17 Mart gününe. 17 Mart'ta Venüs artık Koç burcuna geçiş yapıyor. Sevgili kovalar, sizin de 4. ev yuva noktanız. Yani kova yükselenseniz 2. eviniz balık, 3. eviniz koç, 4. eviniz boğa. Yani Venüs boğa burcuna geçiyor. Koç mu dedim az önce? Boğa burcuna geçiş yapıyor. Oradaki kuzey ay düğümüyle de kavuşacak. İsteklerimi, dileklerimi yerine getiriyorum. Hayal ettiklerimi, kurguladıklarımı birer birer gerçekleştiriyorum. Ailem de aynı fikirde demiş oluyorsunuz. İsteklerim doğrultusunda ailemin de desteği var demiş oluyorsunuz. Belki de aile bireylerinden birilerine kucak açtınız. Büyükleriniz, halalar, kardeşler, bacılar olabilir. Onların psikolojisini değiştirme motivasyonunuz var. Onlara ev, yuva, kol kanat olma potansiyeliniz var bu ay. Biliyorsunuz Plüton bir süredir Oğlak Burcu'ndaydı. Son 20 yılımız boşa geçti gibi 12. ev alanınızdaydı. Artık yükselen burcunuza Plüto geliyor. Dolayısıyla sizin çok kuvvetleneceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz sevgili kovalar. Plüto öncelikle 0-1-2 derecedeyken başlangıçta size güzel bir güç verebilir. Doğum haritanızda kare açılar oluşmayacaksa, stresli açılar oluşmayacaksa, elinize geçen fırsatları Haziran'ın sonuna kadar bir değerlendirseniz ne güzel olur. Sonrasında yeniden 12. ev alanınıza geçiyor. Tabii ki yükseleniniz kovanın belki de son derecelerindedir, bilmiyoruz. 3. dekandadır, 20'den sonradır belki, bilmiyoruz. O zaman Plüton'un gücünü almak da bir süre daha mümkün olmayabilir. O dönem 2024-25, 25'lere kalır. Mart ayı şimdilik bu kadar. 10 ve 21 Mart arasına dikkat edin sevgili kovalar. Güneşle Neptün kavuşacak. Yani burada bolca yağışlar olabilir. Güneşin o güzel ışıklarını Neptün örtebilir. Yağışlar, kar, yağmur yağışları olabilir. En çok yağmur ve sellere dikkat etmemiz gerekecek. O yağmurlar çok şey alıp götürebilir. Güneş Neptün kavuşumuna özel belki de ayrı bir video oluşturmalıyım. O yağmurlar çok şey götürebilir. Çok acıyı da Alıp götürebilir. Elbette bu deprem bölgesinde en çok kova kafasındaki, kova niteliğinde düşünme gücüne sahip insanları, Ay burcu, Güneş burcu, yükseleni veya Jüpiter'i kova olan insanları gördük, gözlemledik. Ya da bunların hiçbiri sizde yoksa bile psikolojiniz o yönde oldu sevgili Kova burcu. Kendimi tabii çok bu videoyu çok kere durdurdum arkadaşlar. Bu videoyu ilerletebilmek çok kolay olmadı benim için. 2 gün üst üste ayrı zamanlarda odaklandım. Öyle. Peki. Umarım tekrar depremler yaşanmaz. Umarım Mart ayındaki beklediğimiz tarihlerde beklediğimiz detaylar gerçekleşmez. Şimdilik hoşça kalın.